Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle babamın dudak lip balmlarımın kokusunu koklatacağım ve bilmeye çalışacaklar. Buradalar. O zaman başlayalım.
Merhaba.
Merhaba. Evet.
Gözlerimizi kapatalım.
Kapatın. Anne açık tutuyorsan. Evet. Aa, kameradan <laughs> görmeyin. Tamam.
Ben bakmıyorum zaten.
Ya <laughs> baba.
Oh, çok güzel bu. Annene koklat. <laughs> Söyle sen ama sen de evet deme.
Söyleyebilir miyim?
Tamam söyle.
Ben de söyleyeceğim.
Kola.
Vanilya. Bir bak, bir daha koklayayım. O silgi gibi kokuyor. Kokulu silgi gibi.
Silgi, koku silgi böyle mi oldu?
Bir daha.
Bu neydi ya?
Ya bu çok güzel renk veriyor. Pembe yapıyor beyaz ama. Bakın arkadaşlar.
Kiraz. Sen söyle Gonca. Son.
Çilek.
Çilek dedi annem, ben kiraz dedim. Hangisi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hiçbirisi.
Peki ne?
Hangisi ne? Bakalım. Bakalım. Şeftali mi?
Aa.
Hayır ki. Ay, ay ismini unuttum. Şeker.
Ay.
Aa. Nasıl yani ya?
Şekermiş ya.
Şeker.
Hiç şekere benzemiyordu ya.
Bakabilir miyim?
Neye? Kokusuna mı?
Hayır hayır.
Görüntüsüne baksın.
Görüntü. Allah Allah.
Verin ben.
Tamam o zaman ben yine kapattım.
Kapat.
Sen seç oradan.
Ağzını
sıfır sıfır. sıfır sıfır beşte bitiyorsun. Yani beş, beş tane koklatacaksın Denizciğim bize.
Evet.
Tamam, bu ikinci arkadaşlar.
Evet.
İlk babama koklatacağım. Bunu koklatmıştım önce oynadığımızda. Burnuna
Kokular karıştı.
sokacağım yanlışlıkla.
O kadar çok kokladık ki daha önce. Tamam, ben bir tahminim var bir tane ama annen önce söylesin.
Bakalım ben ne diyeceğim. Koklat.
Koklatıyorum. Ya burnuna değmesin.
Nedir?
Çilek.
Bence vişne. Evet söyle.
Hadi bilelim bu sefer.
Bu sefer bilelim. Bence vişne.
Çilek.
Kiraz çıkmaz inşallah.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
İkiniz de yanlış bildiniz, vanilyaydı.
Allah'ım ya.
Ay hiç alakası yok ya.
<laughs> İki de.
Sen gidip alıyorsun bir de bunları bilemiyorsun ya.
Sıfır sıfır.
<laughs>
sıfır sıfır, ikide sıfır. Hadi
Hadi
Evet.
bakalım. Kim kazanıyor?
bakalım.
Bir tane bilirsek.
Kapatın.
Kaldı üç. Evet. Sen konuşabilirsin Denizciğim.
Beni duyuyorsun. Evet arkadaşlar.
Sessiz değil. Sesli konuş ama ne olduğunu söyleme.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane pembe var. Bu çok güzel.
Çok güzel rengini söyledi bize.
Güzel kokuyor.
Tahmin edebiliriz. Gel. Koklayayım.
<laughs> Arkadaşlar size söyledim.
Koku da alamıyorum artık.
Onlara değil. Şaka yaptım.
Merak ettim vallahi.
Hiçbir şey alamadım ama sallayacağım bir şey. Sen söyle bakayım.
Hayır.
Kameradan görünüyor mu annen Denizciğim?
Yaklaştırsana Denizciğim.
Pardon.
Annem görünüyor mu kameradan Denizciğim? Biz göremediğimiz için.
Görünüyor. Ama çok komik görünüyor.
Tamam. Tamam.
Yaklaştırır mısın?
Koku alamıyoruz ki artık. Burun pert oldu.
Ya anne yaklaştırdım ya.
Aa, şeftali.
Pembe dedi, çilek diyorum. Evet, şimdi söyle bakalım kim bildi?
İkiniz de yanlış bildiniz.
Yuh artık ya.
Allah.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Pamuk şeker.
Göster.
Pamuk şeker.
Allah Allah. Az önce kokladığımı şimdi bu sefer bilemedim.
Pembe deyince ben kutusu pembe zannettim. İçi pembeymiş.
Yok, içi pembe.
Tamam, kapatıyoruz.
Öyle de tüyo verseydin ya.
Kapatın. Bu kaçıncı? Üçüncüdür değil mi?
Son, son iki yok, bu dördüncü olacak.
Evet.
Son iki.
Tamam. Ay çok merak ediyorum. Evet, çok güzel bir tane soracağım. Yok ya, bunu sormayayım. Hah, buldum. Buldum.
Sarı kesin.
Niye sessiz söyledin? Şöyle bir renk.
Arkadaşlar şöyle bir renk.
Heh, rengi söylemene gerek yok.
Renk zaten söylersem bilirsiniz.
Bu sefer bildim, tamam, ben buldum ya. Al. Bunu ben kesin bildim ya.
Söyle.
Ben de bu sefer bir puan aldım.
Baba bir şey diyeceğim.
Görünüyor mu anne? Kamerada ben bakmadım şimdi.
Görünüyor görünüyor.
Tamam.
Baba pardon.
Koklayamıyorum ki.
Baba bir şey diyeceğim.
Bir şey demeden önce anneni bir koklat.
Ben de bildim.
Tamam, bildin.
Kola.
Baba bir şey diyeceğim. Yedi tane yapsak.
Hayır, son Denizciğim.
Son. Kola.
Çilek.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
İkiniz de yanlış bildiniz.
Yok artık ya.
Allah.
Ballı.
Ay az önce bildiğim şey neyini bilmiyorum ki.
Bu ballı kaçıncı?
Bu sonuncu arkadaşlar.
Yuh ya.
Kapatın kapatın.
Ben çilek, resmen çilek gibi geldi bana.
Çıp çıp kapat.
Sen onu çileğin üstüne mi sürdün? Ne yaptın?
Yok. <laughs>
Hadi bu sonuncu, bakalım ne olacak. Bilen kazanır.
Sesli.
Şöyle bir renk arkadaşlar. Koklatıyorum babacığım.
Çok kötü kokuyor. Nereye koklatıyorsun ya?
Ya baba lip balm hayır, lip balm koklatıyorum.
Ayağını falan mı?
Şu an biz kesin var ya.
Of, çok kötü bu ya.
Beşte sıfır.
Hadi al, ben tam bir şey sallayacağım.
Bir dakika.
Kamerada bak Denizciğim.
Bakıyorum.
Sade, Nivea sade.
Gördün mü yoksa? Gördün mü?
Hayır, görmedim.
Hile var mı?
Gerçekten görmedim.
E, vişne.
Baba hile yok, ben görüyorum.
Vişne. Evet.
Söyleyeyim mi?
Son, son arkadaşlar, bilen kazanıyor. Bilemeyen sıfır sıfır oluyor, uzatmaya gider.
Uzatma.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, hiç Hiçbirisi bilemedi.
Ne ne hadi göster ne?
Çilek.
Allah Allah, az önce çileği de kokladın, niye yok? Yok.
Tamam o zaman hadi son.
Bu altı tane mi?
Altı uzatmaya gidiyor.
Tamam, bu, bu
Güzel kolay.
Baba yedi yapsak.
Hayır Denizciğim lütfen. Bak bakayım bir şey mi?
Neye bakayım?
Kolay bir şey sor. Aynı şeyleri sorma.
Tamam. Kapatın. Aynı şeyleri sormuyorum zaten.
Koku da alamıyoruz zaten.
Zaten başka bir şey kalmadı.
<clears throat> Keşke kahve getirseydik yanımıza.
Önceden sonra. Oo tamam. Neden? Ne yapacaksınız kahveyi?
kok
Burnumuzun şey dokusunu düzelteceğiz.
kokuları düzenliyor.
Öyle bir şey mi var?
Hı hı.
Kapatın. Evet. Koklayabilirsin babacığım. Arkadaşlar bu arada bu böyle bir renk görmek isteyenler.
Çok güzel kokuyor. Bunu biliyordum unuttum.
Evet anneciğim koklayabilirsin.
Bunu biliyordum unuttum.
Evet arkadaşlar.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Şeftali bu kesin.
Doğru.
Ben söylemedim ama.
Aha!
Ya özür dilerim.
<laughs> Ben kazandım.
Deniz yine her zamanki gibi. Ben zaten başka bir şey diyecektim.
Öpüyoruz.
Neyse tamam.
Evet.
Kim kazandı?
Annem.
Annesi kazandı. Kaç tane koklattın? Altı tane.
Altı tane.
Altı.
Evet arkadaşlar.
Altıda bir. Sıfır.
Evet.
Rezillik.
Evet ama babama çok üzüldüm. Çünkü yanlış yaptım.
Tamam o zaman hadi.
Olsun. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Benzer videolar için lütfen
Öptük.
Bye bye.
abone olun.
Bay bay.